Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye Finans hesap numaramı nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Türkiye Finans Çağrı Merkezi'ni arayıp bankadaki hesap numaramı bilmiyorum, nasıl öğrenebilirim gibi bir soru sorabilirsiniz. Çağrıyı yanıtlayan müşteri temsilcisi birkaç güvenlik sorusu soracaktır. Bu güvenlik soruları hesabın size ait olup olmadığını belirlemek için sorulur. Sorulara doğru cevap verilmesinin ardından gerekli bilgilendirme yapılacaktır. Öncelikle Türkiye Finans tabii ki de çağrı merkezini arıyorsunuz. Bankadaki hesap numaramı bilmiyorum, nasıl öğrenebilirim gibi bir soru sorduğunuzda müşteri temsilcisi sizden birkaç güvenlik sorusunu cevaplandırılmasını isteyecek. Bunları cevaplandırdıktan sonra sizlere hesap numarasını bildirecek. Bunun dışında şube ve ATM'lerden de öğrenme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.